Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte <clears throat> e, öldüm. Unturned oynuyoruz. Bak nasıl bakıyor.
Öldüm mü?
Nasıl bak.
<laughs>
Alperen abi.
Efendim.
Alperen abi ne oluyor?
<laughs> Tuna Tuna. Gel gel.
Bekle bir şey yapacağım.
Bak şurada bir yer var, oraya gidelim.
<clears throat>
Olur mu?
Fark etmez. Nerede?
Bak şuradan gidelim işte, köprü falan var ya.
Ha orada onun ilerisinde araba vardı, hatırlıyor musun?
Aynen. Oraya gidelim diyorum zaten.
Hmm. O askeri alan var ya. Bak Alperen abi.
Efendim.
O askeri alan var ya, orada nadiren araba bulunuyor.
Aynen. Bir sıralar tank da vardı.
<laughs> Tınısı aynen. Çal keke çal tık tık tırı tırı.
Sen gitsene.
Çok güzel bir espriydi.
Aga. Sen içeri gitsene. Attım attım.
Acaba.
Hı hı.
Hadi yarış yapalım. Ben denizden, sen yoldan.
Tamam. <laughs> Bak hatta sana avantaj veriyorum. Neredesin? Tamam.
Hayır verme, başla sen de.
üç, bir başla. İleride bir şey var yalnız, denizde yüzüyor.
O benim.
Yok yok. Aa geyik. Geyiğin üstüne atlayacağım.
Atlama atlama.
Atlayacağım lan.
Alperen abi o köprü çökük, görüyor musun?
Atlayayım mı lan?
Atlama atlama.
<laughs> Aa yere düşüyor.
We are rich. Süs var.
<laughs> Taşıma şirketi.
Sen şu ilerideki misin?
Hayır. Evet.
Buraya ele geçirelim, tamam mı? Beni beklesene.
<laughs> Gülesim geliyor.
Niye?
<laughs> Orkun burada kesin öleceğiz biliyorum ben. Bir ara şeye gidelim.
Seni bıçaklayayım mı?
Bak arkada bir yer var. Map'ten bak.
Seni bıçak...
Map'ten baksana.
Ben abi çok romantik anlar şu an.
Oo.
Bir de bir daha yapacağım.
<laughs> Bekle.
<laughs> Gel.
Araba da ya.
Aa! Yolu.
Ayakkabın mı var lan? Yeşil bir şey sarkıyor yanına.
Ha o şey ya.
Orkun.
Ben so ben sağ ben sağ sen sola.
Kat. Yo yo aynı yere gidelim. Ayrılma yok, gel buraya. Orkun.
Ben
Orkun.
Orkun. Ha, Orkun gelsene yanıma oğlum. Ayrılma yok.
Çok azıcık bekle, yemek arıyorum yoksa gideceğim. Yemek.
Gel gel. Benim olduğum yerde var. Kaç tane açlık?
Sen. elli sekiz.
Tamam gel. Burada var.
Ben zıplayamıyorum.
Yemekle
Ben abi bazen zıplamıyor, çok gıcık oluyorum.
çabuk gel be çabuk.
Zıplar mısın adam? Zıp zıplamıyordur.
Orkun çabuk ol.
O pizzacıya giriyorum ben.
Aynen orada var. İki tane yemek.
O Gans'a girdim, bana da bırak azıcık.
Ne yok bir şey, merak etme. Burayı ben bizden önce galiba temizlemişler.
İki tane yemek var diyorum da bir tane var. Aa pata ay, domates.
Domatesle patates var.
Domatesle peyniri var.
Patates. Gel gel. Aynen.
Elimdeki silaha bak.
Gel Orkun.
Aa kılıcım var.
Bekle biraz.
Bir de yemek yiyeceğim ben.
Orkun. Gel hadi.
Hayır.
Aynı yere gidiyoruz tamam mı? Ayrılma yok.
Tamam.
Gel. Fire'a. İtfaiye.
Fire. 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 Zombi var.
Nerede? Bu daha iyi.
Ben o o
Orkun kafama bak. Kafama bak kafama.
görüyorum. Sen bana bir bak. Tam itfaiyeci Orkun. Arkana bak.
Neredesin? <laughs> Ben de pantolon giyeyim mi?
İtfaiyeci Orkun.
Hiç olmazsa şey olsun. Gel gel. Orkun.
Zombi var. X'e bas.
Yok oğlum, normal de geçiliyor. Abi öküz gözlerine girmemeye çalış.
Allah bak var. O sana sen maçata değilmiş. O ayak sesleri senden mi geliyor?
Aynen.
Yumurta var ama çok az. Ben buraya G T A beş, G T A Vice City map'ini indirmiştim.
Abi nasıl?
Güzel. Çok araba buluyorsun her yerde. Bana da bir şey bıraksaydın.
Oğlum yok ki doğru düz bir şey.
Çanta bulmuşum.
Altı üstü bir çanta buldum. Bir tek çanta buldum zaten, başka bir şey yok.
Bak Orkun, silah atayım mı? Sopa var bir tane. Bir tane çekiç, çekiç atayım.
<clears throat> Silah. Hayır, bende maçata var. Oy.
Ben bırakıyorum. Yer kaplıyorlar. Şu çok hoşuma gitti. Bir de bunu buldum.
Onun silahın ismi ne?
Ace. Ace.
Bir bana acı mi?
Aynen Ace.
Bekle, bende belki kurşunu vardır. Magazin.
Ben de Military Magazine'le Colt Magazine var. Orkun takip. Gel gel. X. Orkun bak şurada şey var. Binoculars var. Al onu. Dürbün.
Bende var.
Heh.
Dur lan, var mı? Aynen var.
O gerekiyor arada. Bak açlık kaç senin?
Bende var. elli altı.
Su.
elli.
Ben içiyorum o zaman suyu, benim kırk.
Tamam. Bug'da kalmış masaj.
<laughs> Var mı ki bir şey içinde? Yok. Şunu al.
X. Önümüzde zombi yok. Oha, bu ne lan? Ha, dorakmış.
Orkun.
Do. Oha, bu bina çok güzel.
Gel gel. Yanıma gel. Gel Orkun yanıma gel. Bak şurada, şurada ne var? Silah var burada. Al silah. Efendim. Burada hiçbir şey yok. Yukarı çıkış var mı ki?
Lag var değil mi ya? Çok gıcık oldum lag'a.
Aynen.
Acaba taktik hani C T, C T R L ile aynı anda şeye basınca.
Ne oldu? Aynen aynen.
<laughs>
Denedim iki saat onu. Gel karşıya.
Araba var ileride.
Karşıya karşıya araba en son.
Araba. Seninle görüşeceğiz.
<laughs>
Allah Allah. Yolo. Alperen bir yolo.
Oğlum lag var lan. Normalde otuz F P S alıyorum, şu anda on beş F P S alıyorum.
Silah sonradan geçiyor. Bricks tuğla.
Sakın bahçeye çıkma.
Bir bok yok.
Gel gel. Şimdi şu binaya girelim.
Zombi sesi geldi. Ben abi neredesin?
Gel gel. Bekliyorum. Çık binadan.
<laughs>
Gel.
Orada zombi yoksa yola yapabilir miyim?
Ne?
Orada zombi var.
<gasps> Harbi valla. Orkun sakın odaya girme.
Sesini duydum zombinin var ya.
Ben ben neredesin sen?
Arkana bak. Arkana bak.
Heh, gel.
İşte ben. İşte ben.
Zıplanıyormuşsun. Zıplanıyor. Bunlar.
Eee, yolo. Yolo. Burada her şey yolo yolo.
Orkun ben takım elbise toplamaya çalışıyorum.
Ananı satayım, zombi duydu sesi.
Aynen. Saldırdı mı? Ah. Orkun seni zombi sandım lan. Bekle şimdi. Orkun yeni şapkam nasıl?
Bene de. Bene de bir şeyler var bene de.
Yeni şapkam nasıl?
Bana, o, bana diğer
Bak şu şapkayı veririm. Bir tek bu şapka var. Bir de itfaiyeci şapkası var.
bu şapka daha iyi.
İtfaiyeci de atayım da boş yere yer kaplamasın. Bak şimdi zombiler toplanır mı ki acaba buna? Atayım mı lan? Attım. Gelmiyorlarmış. <laughs> Boş ver. Evren büyü oldu. Bir dakika.
Ah.
Aa, Orkun.
Ana.
<laughs> Bu ne lan?
Alper abi. Parti yapıyorlar burada. Ah.
Öldürmeye çalışıyorum.
Kanamam var.
Harbi mi?
Ah. Bana fokuslanıyor bu.
Öldürdüm.
Ne Alper abi?
Ne oldu, ölüyor mu? Lütfen ölme. Gel gel çabuk nereye? Yüzde kaç canın var?
Yüzde on.
Durdu mu?
Yüzde yedi. Yüzde beş.
Durmadıysa öl öleceksin.
Yüzde üç. Allahu Akbar.
Orkun görüşürüz. <laughs> Ne güzel öldün.
<laughs>
Ben senin maşeti aldım. Ben buradayım. Bekliyorum seni.
Oha, sen neredesin? Map'ten bir bak. Ha?
Ne? Ben hala aynı yerdeyim.
Map'ten. İşte map'ten bak, nerede olduğumuzu bilmiyorum ben.
Bir dakika. Neredeyiz biz? Seattle'dayız.
Aa, ben de Seattle'ın yukarısındayım.
Harbi mi?
Ha.
Ne tarafta? Tarif et, arabayla almaya geliyorum.
Çabuk.
Oradan o hani şey var ya, Seattle'dan çıkıyorum böyle. Hani golf course var ya, map'ten bir bak.
Nereden çıktın? Aynen.
Oradayım.
Golf course'tasın. Sen yolda bekle beni.
Hı. Ben girişteyim, bekliyorum. Oo, ne yapıyorsun? Benim eşyaların hepsini alsaydım keşke.
Almadım. Sen beni görebiliyor musun?
Hayır.
Evet. Acaba şu otobüs kullanılıyor mu?
O inşa... Aa, otobüs mü var orada?
Aynen.
Ben daha taksi. Seni gördüm taksi.
Neredesin? Geliyor. Neredesin Orkun?
Fire'ın oradayım.
Ha ben terse geldim. Tamam. Ha.
Bak nasıl da gidiyor. Zombi beni görme.
Neredesin sen?
Zombi beni görme.
Bulamıyordum.
Alperen bak yoldayım. Oo, zombileri ezeceğim, dur.
Gel gel. Gel. <laughs> Fake atmaca. Gel bizim kal öldüğün eve gidelim.
Benzini kaç?
yedi altı. Seni de ezeceğim ben. Siz. Bak şu ev.
Bunun da benzini var.
Taksi. Ha? Hepsinin benzini var, gel. Sen neredesin?
Arkandayım.
E, alma araba alma.
Burada kalsın, sonra bineriz. Değil mi?
E, sen gir içeriden al. Aynen.
Ben burada mı öldüm?
Evet.
Na na na.
Beyaz evin yukarı katında. Bana bir an önce takım elbise gerekiyor. Yoksa kendimi kötü hissediyorum. Oo, mis gibi kanakanın suyu da içtik. E, yemeği de yiyelim.
Maçetamı verebilir misin?
Ne? Gel vereyim.
Yok, gerek yok.
Vermiyor mu?
Bıçağım var.
He.
Ben taksinin oradayım.
Bunda kaç benzin var? on birde onun motor bozuldu.
Yüzde on iki var. Ah!
Vurma vurma sıkma.
Adam var.
Orkun kaç.
Adam, başka adam var.
Kaç kaç kaç.
Ah!
Kırmızı arabaya. Kanamam var, ölüyor.
Ben de. Alperen, ben siyah arabayı aldım.
Bas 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 kaç dümdüz. Dön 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 dön. Lan. Orkun.
Ben oraya döndüm.
Görüşürüz.
Öldün mü?
He.
Harbiden mi?
Evet.
Ne ne ne. Ben odamı ezmezsem.
Senin eline vereceğim. Senin eline ver. <laughs> Evin içine girdim lan.
Underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. And not the other color, so police.
Ananı satayım. Adam öldü. Hua! Alperen abi adam öldü. Evin içine girdi adam lan. Abi videoda görürsün Alperen abi.
Aha.
Ah, adamın benzini de var. Alperen abi.
Öldü mü adam?
Öldürdüm adamı arabayla ezerek.
Orkun. Yakında da ol- alacağım ben seni.
Alperen abi oradaki bütün eşyaları. Senin araba sesin geldi bana. Alperen abi.
Ben adam alıyorum.
Oha, baga girdi. Senin araba sesin bana geldi. Alperen abi.
Heh. Şunlar benim eşyalardı galiba.
Cipsim var.
Bir tane zombi kendi kendine benim arabaya çarptı da öldü.
Oh, oh memi you guys.
Sen benim eşyalarımı almadın değil mi?
Hayır, ben öldüm ki zaten.
O Orkun Orkun her şeyi aldı. Her şeyimi aldı. Daha iyi bir şekildeyim artık. O şurada birinin daha ölüsü var.
Bura o benim işte.
Sen misin?
Hı. Onları alma.
Oha. <laughs> Bu ne lan? Orkun bu ne? Araba içeride.
Evet.
<laughs>
İşte oraya ben <laughs> soktum arabayı.
Bir dakika bir dakika. Ekran görüntüsü almam lazım. F on iki.
Gördü beni.
Aldım. Neredesin? Söyle hemen alayım.
Zombi gördü. O zombiye best fake attım.
Orkun benzin kutusu mu buldun?
E, adam da vardı.
Adamın, aga ben adamı soydum.
Tamam sen soy. Ben vitamin buldum.
Beni öldürdü çünkü.
Ben iki tane.
Oha. Night Vision. Oh. Aman Allah'ım.
Adam militariye girmiş galiba.
Aynen.
Alper abi kanamam var. Yine öleceğim sana. Ay bu da ölmüyor bu zombiler ya.
Nerede? <gasps> Allah senin belanı versin.
Alper adam sana sıktı değil mi? Silah sesini duydun değil mi? Evet Al Alperen abi bitirelim, bitireyim videoyu, tamam mı? Tamam mı? Çok uzun, tamam mı? Alperen abi.
He.
Bitireyim videoyu, çok uzun olmasın, tamam mı?
Şimdi bitiriyorum, tamam mı?
Evet.
Evet, hep <clears throat> bugünlük de bizden bu kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone ol, like atıp like like yorum ve like at like ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de abone olun. Bay bay.